Şimdi şu sağdaki kamyonu sollayacağız, tamam mı? Şimdi bunun için önce hızlanıyorsun. Ve sağ aynanda kamyonun plakasını okuyabileceğin kadar uzaklaştığını gördüğünde gazı bırakmadan sağ tarafa doğru kaymaya başlıyorsun. Bakıyoruz. Yeterli boşluk. Gazı bırakmadan, evet. Direksiyonu kullanırken biraz daha hassas kullan. Böyle süzülürcesine geçelim. Tamam mı? Şimdi şu öndeki kırmızıyı sollayacağız. Şimdi gaza basıyorsun. Kırmızıyı kendi aynanda plakasını okuyabileceğin kadar uzaklaştığını gördüğünde gazı bırakmadan onun önüne doğru süzülerek geçiyorsun. Bas gaza. Bas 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 bas. Bırakmıyorsun gazı. Acele etmiyorsun. Önce aynanda göreceğiz kırmızıyı. Bas bas bas. Gördük mü? Gördük. Şimdi rahatça geçebiliriz. Araç sollarken bunu yapacağız, tamam mı? Bir aracı geçeceğiz. Geçene kadar gaz vereceğiz. Aynamızda aracı plakasını okuyabileceğimiz mesafede gördükten sonra gazı bırakmadan, tamam mı? Onun önüne doğru yumuşak bir direksiyon hareketiyle süzülerek geçeceğiz. Evet, tekrar sollama yapacağız şimdi. Bu beyaz aracı aynamızda görene kadar gazı bırakmadan gidiyoruz. Acele etmiyorsun. Aynada gördük. Gazı bırakmadan geçiyoruz. Aferin. Şimdi öndekine göre gideceğiz. Takip mesafemizi kollayarak gaz ver biraz daha. Evet, takip mesafesini kollayarak. Şimdi bunu da sollamak istiyoruz biz. Solumuz müsait mi, sol aynamız? Sol şerit müsait mi? Geç sol şeride. Hızlanarak giriyorsun. Girdik şeride. Şimdi basıyorsun gaza. Bas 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 bas. Ne dedik? Bunu sağdaki aracı aynamızda görene kadar hızlanıyoruz. Plakasını okuyabileceğimiz kadar geçeceğiz onu. Bas gaza, devam et. Bas bas bas, gazı bırakmıyorsun. Geçiş bitene kadar gazı bırakmak yok. Evet, bu mesafe güzel. Süzülerek geçiyoruz. Çok güzel. Şimdi önümüzde bir araç varsa ona uygun bir şekilde seyre devam ediyoruz. Bas gaza. Evet. Şerit içerisinde kalacak kadar küçük küçük. Aracımız hızlandıkça direksiyonumuz hassaslaşıyor, değil mi? O yüzden ne kadar hızlı gidiyorsak direksiyonu o kadar hassas kullanacağız. Çok güzel. Arada bir sağ ve sol aynalarımızı kontrol edeceğiz. Tamam mı? Böyle göz kırparcasına bakacağız, çekeceğiz. Bas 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 bas, bırakma gazını.
Aferin. Şimdi şu sağdaki sarı taksiyi geçip sağ şeride geçelim. Bas gaza. Gazı bırakmıyorsun. Bas bas bas, biraz daha bas gaza. Sarı taksiyi aynamızda plakasını okuyabileceğimiz mesafede gördükten sonra gazı bırakmadan, aferin, süzülerek. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Geçişlerde her zaman için gaz vereceğiz. Tamam mı? Araç sollarken gaz vermeyi bırakmayacağız. Şerit değiştirirken de aynı şekilde, özellikle akan yollarda bir aracın önüne geçeceksek mutlaka ve mutlaka hızlanarak, en kötü ihtimalle onunla aynı hızda olmamız şart. Aradaki mesafeyi koruyabilmek istiyorsak onunla aynı hızda olmamız şart. Tamam mı? Gaz vermeye devam et şimdi.